Paylaşmış olduğum sırtı kara, bazılarının yağlı kara diye tabir ettiği şu et parçası görüyorsunuz. Şu olay, ben ikinci kez çıkarttım bunu. Büyük ihtimalle bütün parçalarda var şu yağ böyle ortadan geçen. Bakalım bundan çıkacak mı? Bugün size bu parçanın nasıl çıkartılacağını göstereceğim. Bunu koyalım kenara. Bakın arkadaşlar. Yağlı kısım ne tarafa bakıyorsa sırtı karanız o taraftadır. Yani dış taraftadır. Burası hayvanın iç tarafı. Bacağı şöyle düşünün. Burası iç kısmına bakıyor. Burası dış kısmı. Yani yağlı kısım dış kısımda olduğuna göre şu kısımda bir yerde. Evet, şimdi çıkartalım. İç kısımdan başlıyoruz. Bakın. Hissedin. Şuradaki kemiği görün. Şöyle yapayım daha iyi gözüksün. Kemiği görün. Tam şu arada şu anda kemik. Bakın şöyle. Bıçağın hizasında. Kemiğin bomu burada. Şurası. Şunun yanından aynı tavuk pirzolası açar gibi açıyoruz. Buradaki mevzu kemiği sıyırmak. Tabii tamamen de etlerinden ayırma, şu kadar kalsın. Bunu böyle haşlamaya falan atarsınız. İçinde ilik var bunun. Çöplük değil yani. Bu kemik bitti. Şimdi bunu ne yaparsınız? Şöyle vuruyorsunuz ve kırıyorsunuz. İçindeki iliği görüyorsunuz, donmuş. Harika. Bu ilik çok güzel kaynatılır. Yemeklere vesaireye koyulur. Şimdi arkadaşlar asıl geldik mevzuya. Şimdi ilk defa alıyorsanız ve hiçbir halt da bilmiyorsanız kaslara ayırarak yapacaksınız. Yani kaslara ayırma dediğimiz ne? İşte şu işlem. Bakın. Şimdi bakın şu eti çıkarttım bak. Görüyor musun aradaki boşluğu? Sert kısımları bıçakla keseceksiniz. Şu ayıraç olayını zaten bakın size göstereyim. Şu anda sırtı karamızın nerede olduğu. Bakın aha burada. Nereden anladın diyeceksiniz. Şimdi şu büyük parçayı çıkartayım. Bu butun en büyük parçası. İç kısmına bakar ve en büyük löpeti budur kuzudaki. Bunun hemen altında bakın şöyle. Farz edelim bunlar geri geldi. Şöyle koyalım. Böyle koyduk. Bakın kapattım. Kemiği sıyırdınız. Açtınız. En büyük parça altında sırtı kara. Kemikleri alalım. Ve devam edelim. Bakın hiçbir yere bir şey yapmıyorum.
Şuradan şöyle kesiyoruz. Bu en büyük parçayı sakın ziyan etmeyin. Çok süper bir yumuşak bir et. Yani sırtı karadan sonra en yumuşak etlerden bir tanesi. Sonra geldik onu oradan çıkartmaya. Dedik ya başta lif mevzusu. Gene devam ediyoruz. Bakın. Küçük küçük. Şimdi bana genelde eleştiri yapıyorlar bu kasaplar. Senin yaptığın zamanda biz tavuğu parçalıyoruz. Senin işte 3'te 1'in zamanda kuzuyu kesip tekrardan meheliyetiyoruz falan gibi böyle yorumlar yapıyorlar. Siz sakın onlara aldırış etmeyin. Bizim zamanla falan işimiz yok. Şu anda kendimize çalışıyoruz. Şu parçayı buradan bir kere çıkartalım. Evet. Sırtı karamız meydana çıktı. Şunu alalım. Şunu da şuradan alıyoruz. Evet. Şu löpet. Şimdi diğeriyle göstereceğim benzerliklerini. Bunu buradan böyle şöyle alıyoruz. Bakın burası sırtı kara parçası değil. Burası şuradaki etin parçası. Onu da şöyle yapabiliriz. Ya da isterseniz kalsın. Ben çıkartmasını da göstermek istedim. Ve gitti. Evet. Sırtı kara olayı bu. Şimdi bakın. Bir önceki çıkarttığımla benzerliklerine bakın. Bakın görebiliyor musunuz? Şunu şuradan kaldırayım. Videonun başında demiştim ki çok büyük bir ihtimalle bu yağdan bunda da var demiştim. Ve hakikaten var. Kemer gibi işlemiş Rabbim bunu. Bu etin üstünde bu yağ duruyor ne hikmetse. Diğerlerinde de vardı kestiklerimde. Sırtı kara eti bu arkadaşlar. Hayvanın şöyle tabir edeyim. Koca bacağın içinde yani hemen hemen hiç kullanılmayan bir kas gibi bir şey. Diyeceksin ki lan nereden biliyorsun? Sen ne anlarsın? Kaslardan bilmem neden. Abi bak şimdi. Kas dediğin şey de bir sinir olur, bir lif olur. Değil mi? Yani az çok bunu biliyor herkes. Bakın şimdi. Bir şuraya bakın. Şunun zarına. Bakın aldım ve gitti. Bu kas. Kaslı bir doku ama şimdi löpet var. Bir şuna bakın. Şuradaki kaslara. Görebiliyor musunuz? Hepsinin ucunda lif var. Hepsi kaslı. Kas dokusu. Ama bunun bağlı olduğu hiçbir yer yok. Çıkartıyorum şimdi üstündeki şu yağı.
Bak. Pespembe ya. Şuna bak. Şu üstündeki yağdan başka hiçbir şey yok. Bağlı olduğu hiçbir yer yok. Etten ete bağlanıyor. Şurası yağ. Yani burayı sinir gibi görmeyin. Bakın. Sinir değil bu, yağ bu. Gördünüz mü? Sırtı kara olayı bu. Başka bir numarası yok. Çok basit bir yerde dedim. Aynen öyle. Bir daha bakalım isterseniz. Buydu parçası. Şu böyle duruyor. Pardon. Böyle duruyor. Bu bunun yanında duruyor. Kemikler de içinde duruyor şöyle. Hemen bir daha açalım. Kemiği çıkarttık. Löp büyük eti aldık. Ve sırtı karaya ulaştık. Şimdi bak. Bunu buradan çekiyorsun ya böyle ayırıyorsun. Hemen zaten şu çizgiyi gördüğün an etin üstünde bu parçanın sırtı kara olduğunu anlayacaksın. <clears throat> Bunu şişte yapabilirsiniz. Ki şişte yapın yani bu tarz etleri, yağlı olan etleri sakın ha tavada, yağda falan ziyan etmeyin arkadaşlar. Bakın bunun eşdeğer etleri neler. Şimdi belki kasap arkadaşlar bana biraz kızacaklar ama bakın size gösteriyorum. Onun eşdeğer eti yumuşaklıkta. Bak kardeş. O ne biliyor musunuz? Kontrofile. Kuzu kontrofilesi. Hani şu milletin Karski dediği var ya bak. Gördün mü? Bak gördün mü? İşte bu kardeşiniz çıkarttı bunu. Kuzu Karski dedikleri kontrofile bu. Ve bu da sırtı kara. Emin olun bunun kadar yumuşak ve lezzetli bu et ve bundan daha lezzetli değil de bundan daha bakayım hemen hemen aynı yumuşaklıkta. Fakat bu pek bilinmiyor. Arka bacaktan çıkıyor. Çok az bir şey zaten. Aynı bonfile gibi. Ama bunu herkes biliyor. Bunları böyle böyle kesip şişe takacaksınız. Size çok harika bir şey göstereceğim. Bakın. Ete bakın. Etin güzelliğine, kalitesine. Yani bu Recep arkadaşınızın sallamadığının ifadesi. Bir de kontrfileden kestiğim parçaya bakın şimdi. Keseyim şunu şuradan şöyle. Bakın arkadaşlar. Şimdi bunu yan yana koyuyorum böyle. Allah'ını seven bana aralarında fark varsa alta yazsın. Tek fark varsa, yani bir tane fark bulun. Şu rengi haricinde. Biri biraz daha açık, biri biraz daha koyu sadece. Aralarında bir fark varsa bana yazın arkadaşlar. Bak yağ, bak yağ, bak yağ. Bu bacaktan çıktı, bu sırtında. İkisinin de sırtında var. Bacaktan çıkan kontrfile bu. Ya işte görün. <clears throat> Birçok insan bunu bilmiyor.
Kasaplar da birçoğu bilmiyor. Bilseler <laughs> emin olun anasını ağlatırlar ortalığın. Bunları böyle bak. Aynı hayvanı zaten. Görüyor musun? Abi bak ya, vallahi billahi ya. Nusret görse gelir elimden alır ya. O derece güzel. Yani övmüyorum, bu zar değil ya da lif değil. Şu üst tarafta bulunan şuradan gelen yağ bakın. Bak nereden geldiğini görün. Yağ buradan geliyor, içeri sızmış, tamamen almış götürmüş. Yani Rabbim size de nasip eder inşallah. Herkesin evinde et olsun, etsiz ev kalmasın arkadaşlar. Amin deyin. Evet. Bu kadar basit. Bitti. Evet arkadaşlar, dediğim gibi farkı gören alta yorum olarak yazsın. Evet. Videoyu beğendiyseniz, faydalı olduysa, hoşunuza gittiyse lütfen beğen butonuna basmayı ve halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları paylaşarak daha büyük kitlelere yayılmama vesile olabilirsiniz arkadaşlar. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla, bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.